Merhabalar arkadaşlar, hepinize selamlar, sevgiler. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlarım, bugünkü açılımımızın konusu aklımızdaki, kalbimizdeki kişi sağlam, net bir adım atacak mı? Böyle bir potansiyeli var mı? Bu, bu açılım konusu çok fazla geldi. Nereden geldi? Vallahi Facebook'tan geldi, Instagram D M'den geldi, WhatsApp'tan geldi. Yani gelen e, bütün açılım konularını ben tabii ki de bir yere not alıyorum. Ve vakti geldiği zaman ne yapıyorum? Bu açılımları yaparak, kayıt altına alarak sizlerle paylaşıyorum. Zamansız zamana ait bir açılımdır. Kolektife hitap eden bir açılımdır. Kolektifte en yüksek çıkan, baskın çıkan enerji neyse o buraya bana yansıyandır. Yani sizlere niyet aldığım bir açılımdır. Ee, ve kanalımız pozitif farkındalığa ait e, bir rehberlik kanalıdır. Falcı, büyücü, şirkçi, bilmem neci kanalı değildir. Kanalımıza e, destek olmak için arkadaşlar aşağı abone ol tuşundan abone olarak tüm bildirimleri açarak burada olan bütün pozitif enerjiyi sizler de hayatlarınıza rahat bir şekilde çekebilirsiniz. Artı parantez, artı parantez arkadaşlar, emeğe saygınızı da gösterebilirsiniz destek olaraktan. Bakalım aklınızdaki kişi, kalbinizdeki kişi size kalıcı, sağlam bir adım atacak mı? Kalıcı dedim ya, sağlam net bir adımdan kalıcıya döndü iş. Vallahi sizlerin de enerjisi süper. Daha yakın bir zamanda eril dişil açılımı yapmıştık. Sağ taraftan bir ağrı gelmişti. O sağ taraftaki ağrı sola doğru gitti. Hadi seni de çekeyim. Sonuç kartı ol. Yani kolektifte arkadaşlar enerjiler çok çok yoğun çalışıyor. Hani ben bekleme enerjisinde değilim ama gene de şuradan bir mesaj alayım diyenler çok fazla var. Evet. Bakalım. Aklınızdaki kişi, kalbinizdeki kişi şöyle sağlam bir adım atacak mı? Kartlar bende inat ediyorken.
Ve ben de kartların inadını kesiyor, şey, kırıyorken, kesiyorken. Bunların üzerine şimdi ne çekebiliriz? Vallahi bu sefer bunları çekeceğim. Önüme doğru aldım mı? Bakayım yer kaldı mı? Kaldı. Bu arada arkadaşlar, e, benden özel bireysel danışmanlık almak isterseniz e, videolarımın altında açıklama kısmı var. Açıklamalar kısmında da bana nasıl ulaşacağınızla ilgili bilgi mevcut. WhatsApp yoluyla hafta içi mesajla iletişime geçerek bilgi alabilir, randevunuzu oluşturabilirsiniz. Yani danışmanlıklar tam gaz devam ediyor. Yani benden almak isteyenler için söyledim. İlla gelin benden danışmanlık alın diye bir şeyim yok. Diretmem yok. Evet, bir bakalım aklınızdaki kişi neler söyleyecek? Hop. Oh. Aha. Hmm. Güzel. Bir daha bakayım. Güzel güzel. Hmm. Güzel çıkıyor. İnşallah buradaki tüm pozitif güzel farkındalık mesajları an itibariyle hayatlarınıza aksın. Vallahi arkadaşlar ben pozitif enerjimi gönderiyorum da siz destek olup kabul etmiyorsunuz. Ben ne yapayım şimdi? Oo, müthiş. Ha, bitişi de bitiriyor. Çözümler. Hmm. Ay canım. Vallahi bir e, tuhaf oldum. <laughs> Ay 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 ay. Güzel güzel güzel. Başlıyoruz. Vallahi arkadaşlar şimdi aklınızdaki kalbinizdeki kişiye baktığım zaman aklınızdaki kişi bu zat-ı muhterem arkadaş kendini bir dünyaya kısıtlamış, kapatmış. Böyle kendi dünyası içerisinde ne yapıyor biliyor musunuz? Kendi gölge yanlarıyla, kendi karanlık yönleriyle ne demeye çalışıyorum? Kendisinde var olan bu negatif, karamsar, e, güvensiz enerjilerden ne yapmaya çalışıyor? Arınmaya çalışıyor. Çünkü artık yani dilediği şey bu. Diyor ki benim diyor kendimi dış dünyaya açamamam, kendimi kapattığım yerden çıkartamamın asıl nedeni burada benim ruhumun karanlık olması. Yani aslında ruhu sıkışmış sıkışmış bu insan. O kadar sıkışmış ki artık diyor evet diyor şu ruhumun karanlık kısmından bir şekilde de olsun benim Arınmam gerekiyor diyor. Yani bu insan kendi kendisiyle şu an içsel bir muhakeme içerisindeymiş yakın geçmişe kadar. Peki duygularda ne var? Duygularda arkadaşlar bu insan artık e, yakın bir geçmişe kadar diyorum. Burası yakın bir geçmiş, şurası şu anki enerji, burası olası gelecek, burası işte net sonuç. Artık bunları anlatmama gerek yok. Ben zihin, e, kalp, gündem diyeyim, siz anlayın. Artık diyor ki kalbimle ilgili, duygularımla ilgili yeni bir başlangıç yapma zamanım geldi. Çünkü diyor bununla ilgili net kararlarım var. Benim bulmuş olduğum sonuç şu. Ben bu insanı çok merak ediyorum diyor. Ben bu insanla gerçekten yeniden başlamak istersem eğer, bu insana gel biz yeniden başlayalım. Yeni bir sayfa açalım. Bizim tek çözümümüz bu desem acaba bana ne der diyor. Ve diyor ki vakti zamanında o kadar çok önümü göremedim ki, o kadar çok hayalin peşinden gittim ki, o kadar çok ikilemler arasında kaldım ki net kararlar alma vaktim geldiği geçiyor diyor. Yani aklınızdaki kişi o karanlık yönünden, o negatif tarafından tamamıyla arınıp size karşı bir yönelme duygusunu sunmak ya da sunmamakla ilgili bazı yaratım imgeleri yapmaya başlamış. Ne demeye çalışıyorum burada? Bakın arkadaşlar burada imgeliyor. Bir şeyler çiziyor burada. Hayallerini çiziyor. Bu hayallerin içinde de artık önüm açılsın. Önümün üstümdeki bu sorumluluk, ağırlık, bu sıkışmışlık çıksın. Artık yani ee, hayatıma engel olan konuları bir hamlede kesip atayım. Bunları istiyor arkadaşlar. Bunları istiyor. Ve devam ediyoruz. Diyor ki biliyorum diyor şu an diyor bir beklemedeyim. Kendini bir askıya almış. Asmış buradan baş aşağıya. Aslında asılan adam o kadar kötü bir kart değildir. Kendi sezgilerine, kendi içine yönelmiş bu insan. Ara vermiş. Demiş ki, ne demiş biliyor musunuz? Ben şu an hiçbir şey yapmak istemiyorum. Her şeye bir ara verdim. Şu an hangi konuyla ilgili pasifsem, pasif olduğum konuların hepsini bitirmek istiyorum diyor. Yani buradaki o ara verme konusu, size karşı yönelmeme konusu var ya, bunların hepsini bitirmek isteyen bir aklınızdaki, kalbinizdeki kişi var. Ve bu insan her ne kadar sizinle çatışma haline girmiş olsa da bir ego, bir güç veyahut da e, nasıl diyeyim sizin ilişkinize etki etmeye çalışan birçok kişi ya da konu varsa bunların hepsini artık bitirmek istiyor. Yani şunu demeye çalışıyorum. Burada resmen sizinle savaşmış. Egolar, işte e, nasıl diyeyim, ben merkezcilikler, bunlardan arınmaya başlamış. Neden biliyor musunuz? Çünkü arkadaşlar size karşı büyük bir tutkusu var.
Diyor ki ben onunla diyor çatışarak, savaşarak, e, ego savaşlarına girerek onun tutkusunu, onun aşkını, onun her şeyini kaybediyorum diyor. Vallahi meteor düşmüş arkadaşlar. Ve bu insan sizi aşırı derecede arzuluyor. Çok fazlasıyla da istiyor. İstiyor ama ve lakin bitirmesi gereken bazı konuları var. Nedir bunlar? Aradaki uzaklık, mesafeler, ailesel engeller, çevresindeki etkiler. Yani bu insan vakti zamanında çok fazlasıyla sömürülmüş bir insan arkadaşlar. Herkes bu insana <clears throat> çok pardon. Herkes bu insana o kadar çok darbe yapmış ki. O kadar çok sömürülmüş ki. Bu insan neredeyse bitap düşmüş, bitap. Bu bitişin üzerine başka bir bitiş, tekrar bir bitiş daha var. Bakın burada yıkılıyor artık her şey. Bu bitiş, bu son tamamıyla bitiyor ve yeniden bir çözüm ortaya çıkıyor. Nedir bu çözüm? Nedir bu çözüm dersek artık yani hayal dünyasından çıkıyor. İkilemde kaldığı konuları burada tamamıyla çözüyor ve aradaki engelleri ne yapıyor burada? Bitiriyor. Artık yani seçim yapması gerektiğinin farkında. Neyin seçimi? Soru cevap şeklinde gidiyoruz. Neyin seçimi? Tekrar sizinle bir iletişim, bir anlaşma, bir uzlaşma için ne yapacak biliyor musunuz? Sizden tekrar bir şans isteyecek. Tekrar diyecek ki gel yeniden başlayalım. Gel yeniden. Masum sevgiyle, masum aşkla, o masumani e, tutkularla, arzularla, bunlarla tekrar yeniden başlayalım. Gel seninle anlaşalım, uzlaşalım. Biliyorum ben burada çok bir ondan sonra süreçten geçtim. Bu süreçten geçerken araya engeller koydum, bariyerler koydum, ikilemlerde kaldım. Evet, araya ailem girdi, yediğim darbeler girdi, e, egolarım girdi, narsistliğim girdi, birçok karanlık bölgem girdi. Ama lütfen diyor artık gel biz seninle birbirimizi anlayalım. Sen de bana o gereken anlayışı sağla. Ben senden tekrar bir şans istiyorum. Bunu gerçekten de büyük bir aşk ve tutkuyla istiyorum. Ve tekrar seninle sıfırdan başlayalım istiyorum diyor. Peki bunları istiyorsun. Gerekli olgunluğa kavuştun mu derken bakın Aziz kartı geldi. Artık yani ne istediğinden emin bir eril enerji var burada. Vallahi eril enerji çıktığı için söylüyorum. Dişil de olabilirsiniz. Ama gerekli bilgeliğe, olgunluğa kavuşan, sizi çok fazlasıyla özleyen, size hasret olan ve sizinle bir araya gelmesini engelleyen, bu sorunlarla savaşan bir aklınızdaki, kalbinizdeki kişi var. Ha, adım atacak mı? E, özlüyor. Nostalji yapıyor. Sizden tekrar bir şans istiyor. Bakın olgunluğa erişiyor artık.
Size adım atmak için bakın önünde bir sürü engeli var burada, görebiliyor musunuz? Ben bazen böyle yukarı doğru kaldırıyormuşum, kusura bakmayın. Çünkü monitör bu tarafta kalıyor. Şu bölgede. Şöyle çaprazımda. Kamera burada. Niye öyle koydun? Valla ben de bilmiyorum. Bakın önündeki engellerle savaşıyor burada. Çünkü ilişkinize karşı çıkan kişiler var, enerjiler var. Ama ne olacak? Buradaki bu nostalji, özlem, aşk, tutku, bu yeniden doğuş, masumiyet ağır basacak arkadaşlar. Çünkü neden biliyor musunuz? Araya giren bütün üçüncü, bakın zaten kılıç dörtlüsü kılıç üçlüsünden sonra gelen kart. Bakın araya gelen üçüncü enerjiler artık kişiler midir, durumlar mıdır, engeller midir, bunun ruhunun karar, karanlık kısmı mıdır, sıkışmışlığı mıdır, her neyi derseniz deyin. Kendi durumunuza göre alın. Atış serbest. Aklınızdaki kişiyle ilgili atış serbest. Ben burada aracıyım. Elçiye zeval olmaz. Diyor ki artık bunlardan arındım. Artık bütünüyle özgürlüğüme, hür irademe kavuştum. Ve ben artık senin kalbini onarmak istiyorum. Telafi etmek. Bu ne anlama geliyor? Sağlam bir adım atmak istediği anlamına geliyor burada. Evet, süreci bayağı bir karışık. Ama ve lakin bakın burada zaten bir eril enerji çıktı ve diyor ki ben diyor ilahi dişilimle artık tartışmaktan, onunla zıtlaşmaktan vazgeçiyorum. Niye? Çünkü onu gerçekten de büyük bir aşkla, tutkuyla, şehvetle, istira, ihtirasla arzuluyorum. Ya o kadar çok istiyor ki bu insan sizi. Çok fazla istiyor arkadaşlar. Ve diyor ki yani ben seni o kadar çok istiyorum ki ne olursun beni anla. Bana bir şans ver. Her şeye masum bir şekilde başlayalım. Bir çocuk gibi ya. Masum, saf, temiz duygularla başlayalım diyor. Ve ben diyor artık o gereken olgunluğa kavuştum burada diyor ya. Artık o bilgeliğe ulaştım. Bak, seni özlediğim için, seni istediğim, arzuladığım için, seninle her şey, bakın duygu, bakın gerçek aşkta sevgi, duygu, aşk, tutku, ihtiras her şey olur. Ha, sadece cinsellik için geliyorsa zaten atın çöpe gitsin. Siz anlarsınız kimin ne niyetle geldiğini. Ama bu insanda hepsi var. Duygu var, aşk var, sevgi var, kendisiyle yüzleşmesi var. Sizi çok fazlasıyla istemesi var. Daha ne olsun? Bakın. O araya giren en, enerjilerden, engellerden artık arınıyor. Özgürlüğüne kavuşuyor ve diyor ki ne olursun gel telafi edelim. Ben artık o kırdığım kalbi onarmak istiyorum diyor. Vallahi çok da iyi ediyor. Çok da güzel ediyor. Ben burayı alır kabul ederim sizin adınıza. Çünkü çok güzel konuştu. Ha, belki ben bazen e, olduğu gibi yine anlatırken tutukluk yaşamış olabilirim. Mazur görmenizi istirham edeceğim. Çünkü e, çok konuşuyorum bütün gün.
Çok konuşuyorum. Danışmanlık verirken konuşuyorum. Bizimkilere bir şey anlatırken çok konuşuyorum. Yani ben de insanım sonuçta. <laughs> O yüzden aralarda böyle bir tutukluk yaşayabiliyorum sevgili arkadaşlarım. Ama çok güzel anlattım Meram'ın derdini. Peki olası gelecekte yapalım mı? Bence olası gelecek yapmayalım. Ne yapalım biliyor musunuz? Ne yapalım, ne yapalım? Çok fazla da uzatmak da istemiyorum. Sizin kıymetli zamanınızı da almak istemiyorum. Malum zaten videoları, e, açılımları ben saat e, ya akşam dokuzda ya da onda ya da on buçukta falan yüklüyorum. Sizler de tam böyle ayaklarınızı uzatıp dinlenirken inşallah öyle hissediyorum ben. O şekilde dinliyorsunuz, izliyorsunuz. He, şeyine bakmadık, enerjisine. Enerjisine bakalım. Bir de soru cevap yapalım. Elimin altına aldım bütün kartlarımı. Şuradan açıyorum. En çok ihtiyaç duyduğum kartlarıma hemen ulaşıyorum. Ben sizlerden bir şey saklamıyorum arkadaşlar. Niye saklayayım ya? Biz burada artık bir aile olduk. Ben samimiysem samimiyim. Buzdolabı gibi bir insan olamam ben. Kibir desem bende olmaz. Ego desem bende olmaz. Ha, biri tutup da ben akrebim sonuçta. Kuyruğuma basarsa o zaman kibiri, egoyu görürler. Her neyse. Bakalım enerjileri nasıl? Ben niye başta bakmıyorum artık enerjilere ya? Neyse bundan sonra enerjilerine başta bakalım. Enerjisinde arkadaşlar bakın şu an bir tıkanmış enerji de olabilir. Bir çözüm arıyor çünkü orada da vardı. Sıkışmıştı. Ama bu tıkanmış enerjiden sizin e, rehberleriniz sayesinde, bilinci sayesinde çıkacak ve korkularıyla da yüzleşecek. Neydi bu insanın korkuları? Ruhunu karanlık tarafıyla şu an yüzleşiyor bu insan. Hepimizin bir gölge yanları var. O gölge yanlarıyla bakın bu insan size karşı gelip gelmemekle ilgili korku ve endişeleri var. Niye biliyor musunuz? Tekrar aynı hataları yapmaktan korkuyor. Tekrar sizin değerinizi bilmemekten, bilememekten korkuyor. Yani bu korku ve tıkanmış enerjisini burada ne yapacak? Bilinciyle, farkındalığıyla atlatacak inşallah. Başka? Bölünmüş enerji, karanlık düşünceler. Arkadaşlar halen daha enerjisinde nasıl buradan girip de alnının akıyla çıkacağı var. Peki başka? Ve arkadaşlar niyeti başarıya ulaşmak. Yani şuradaki şu tıkanmış enerjiyi, korkuları, bölünmüş enerjisini hepsini ne yapacak? Büyük bir farkındalıkla artık başaracak. O istediği onurlu yol, yani başarıya, sizi tekrar kazanma yoluna baş koyup bunu başaracak olarak alıyorum ben burada. Peki bunu da aldım, kabul ettim. Çünkü vardır arkadaşlar, hani karar verir, istiyorum der, telafi etmek istiyorum der ama ben bunu nasıl yapacağım?
Ya beni reddederse, ya beni istemezse, ya bana tekrar güvenmezse ya da ben o güvene layık olamazsam. Ya sadece siz değil, aklınızdaki kişinin de kafasından bin türlü sorular geçiyor. Normal olarak hepimiz insanız sonuçta. Emin olun en kötü insanın içinde bile azıcık da olsa bir iyilik var. Biz o iyiliği ortaya çıkartmanın peşindeyiz. Yoksa en iyi insanın içindeki canavarı uyandırmaya hiçbir hiç niyetimiz yok. O yüzden diyorum ya, alma verme dengesini sağlayalım. Her konuda. Film izlediniz mesela. Beğenmediniz. Aman olmamış bu. Ama emek verilmiş. En azından bir beğenin. Değil mi? Şimdi e, bu arada arkadaşlarım sorular sizin. Cevaplar sizin. E, siz sevgili kolektifin izleyenlerin sorularına cevap olsun bunlar. Üç tane soru, üç tane cevap yapacağım. Bir, iki, ha bu da üç. Ha bu da üç. Seviyorum arkadaşlar. Karadeniz şivesini çok seviyorum. Şimdi ben açıyorum. Siz isterseniz bu aşamada durdurun. Sorunuza odaklanın. Geç bu kartlarda Allah'tan iyi bilecek değil ama en azından hiç olmazsa bir mesaj alıyoruz değil mi? İddialı olun. Hayda. Bu eril dişilde de çıkmıştı galiba. İddialı olun. He, bakın arkadaşlar burada meleğin e, elinde bir maske var. Yani diyor ki maskenizi çıkartın, kendinizle yüzleşin ve iddialı olun. Maske takmayın artık demek istiyor burada. Okey. Birkaç hafta içinde, birkaç hafta içinde, birkaç hafta, birkaç hafta olsun, buna da şükür. Ve daha çok bilgi edinin. Ha demek istiyor ki burada. Tamam, sorular sizin, cevaplar sizin. Ben kendi yorumumda katmadan olmaz, çatlarım herhalde. Diyor ki birkaç hafta içinde size iddialı bir adım gelebilir. Bu adımla ilgili daha çok bilgi edinin. Yani karşı tarafı biraz daha gözlemleyin. Eminim ki bu soruları da siz aklınızdaki kişiler için sordunuz. Her iş, kariyer falan varsa onlar zaten kendileriyle ilgili alması gereken cevapları almıştır bizimle Allah'ın izniyle. Birkaç hafta içinde size bir adım gelecek. İddialı bir adım gelecek. Bu adımla ilgili daha çok bilgi edinin. Neyle ilgili daha çok bilgi edinelim? Çatlarım vallahi ekstra kart seçmezsem. Hmm. Yardıma hazır insanlar var çevrenizde. Çok güvenilir insanlar var. Onlardan bilgi alabilirsiniz dedi burada. Aldım, kabul ettim. Bütün olumlu güzel mesajların hepsini sizlerin adınıza alıp kabul ediyorum. Ve bütün izleyenlerin üzerine de bu olumlu mesajların hepsini böyle yağmur gibi şakır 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 yağmasını niyaz ve niyet ediyorum. Ve öyle de oldu, şükürler olsun Rabbime. Negatif mi? Kestim attım. Yürü git evrene dönüşte gel. Bu kadar basit arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar.
Valla samimiyetimi sevmeyen varsa, doğallığımı sevmeyen varsa, benim hakkımda kim ne düşünüyorsa Cenab-ı Rabbim, o büyük yaratıcım, bu düşünce içerisinde olan insanlara milyar katı fazlasını versin inşallah. Benim hakkımda kim ne düşünüyorsa milyar katını Yüce Rabbim versin. Ne yapmacık olmaya niyetim var, ne doğalmış gibi rol yapmaya ihtiyacım var, ne de başka bir şeye ihtiyacım var. Çok şükür Rabbim bilgiyi akıtıyor. Bana akıl vermiş, zihin vermiş, hissiyat vermiş, kalp vermiş, çakra vermiş. Hepsini açıyorum, şifalandırıyorum. Başım da ağrısa burada oturuyorum, açılım yapıyorum. Midem de ağrısa oturuyorum, açılım yapıyorum. Ha çok uykum varsa yapamıyorum zaten. Yani uzun lafın kısası sevgili arkadaşlarım, benden yapmamı istediğiniz açılım konuları varsa aşağı yorumlara yazın. Ben bunları sırasıyla yapacağım. Ee, onun dışında bugün yetişecek inşallah bu video. Yani on buçuğa kadar, yani bugün zaten ayın kaçı? on iki Temmuz Pazartesi saat yirmi iki otuza kadar bu video yetişmişse zaten izliyorsunuz demektir. Onun dışında on üç ya da on dört Temmuz'da akşam saatlerinde şöyle bir saat dokuz buçuk on gibi canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Ne dersiniz? Yoksa hafta sonu mu yapalım? Şöyle güzelce bir görüşlerinizi aşağı yorumlara yazmanızı sizlerden rica ediyorum, o güzel kalplerinizden. Onun dışında zaten emeğimize e, saygı olarak pozitif enerjiyi daha çok hayatınıza çekmek, alma verme dengesini sağlamak için muhakkak ki eminim ben abone oluyorsunuzdur. Bildirimlerin hepsini de açıyorsunuzdur. Bir on yedi binde olalım artık, şu on yedi binde bir görelim de şöyle güzel bir çekiliş yapalım. Daha önceki çekilişlerde kazanamayan arkadaşlarımıza dahil edelim. Şöyle on kişi güzelce hak ettiği yere şöyle nokta atışıyla vursun. on kişiye de şöyle güzel bir ücretsiz tarot rehberliği verelim. Ben de sözümü tutmuş olayım sizlere. Sizleri çok çok seviyorum. Allah'a emanet ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler.